Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Tayfun Serçe. Söz, müzik ve bütün düzenlemeler kendime ait olan ve telif hakları tarafıma ait olan e, Yaşamak, İnsanlık Bu Değil isimli bestemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Son iki, üç, dört. Dinmiyor gözlerimin yaşı dinmiyor, bitmiyor çileler, zulüm bitmiyor. İnsanlık unutulmuş, her gün ağlıyor. Hiç kimse kimseyi anlayamıyor. Sorunlar mı var? Halledilir, sıkıntı nedir? Bu dert nedir? Çileler nedir? Bu zulüm nedir? Bu kaos nedir? Bu savaş nedir? Her gün bir tarafta kollara bölünmüş insanlık, yanlış yola örtülü perdeler, çarelere yaşamak insanlık, bu değil. Yaşamak bu değil, bu değil. İnsanlık bu değil, bu değil. Bu yanlış üstümüzde perde perde yaşamak insanlık bu değil. Yaşamak bu değil, bu değil. İnsanlık bu değil, bu değil. Bu yanlış üstümüzde perde perde yaşamak insanlık bu değil. Bu yanlış üstümüzde perde perde yaşamak insanlık bu değil. Her gelen bir yerden başlıyorsa, neler görüp neler ile savaşıyorsa, yaşamak insanlık unutulmuşsa, ümitler, umutlar tükeniyorsa, boşuna yaşam olmaz dünyada, ya kötüsün ya iyi. Bu savaşta savaş insanlık uğrunda insanca yaşamak uğruna hakka değilse canın, canın feda, bölünmüş fırkalarda yerin varsa insanca yaşamak zor olansa yaşamak insanlık bu değil, yaşamak bu değil, bu değil, insanlık bu değil, bu değil, bu yanlış üstümüzde çığ gibi yaşamak insanlık bu değil, yaşamak bu değil, bu değil, insanlık bu değil, bu değil, bu yanlış üstümüzde çığ gibi yaşamak insanlık bu değil, yaşamak bu değil, bu değil, insanlık bu değil, bu değil, bu yanlış üstümüzde çığ gibi yaşamak insanlık bu değil, yaşamak insanlık bu değil, yaşamak insanlık bu değil. Söz, müzik, düzenlemeler ve telif hakları tarafıma ben Tayfun Serçe'ye aittir. Sevgiler, saygılar sizlerle olsun. Yaşamak, insanlık bu değil. Her gelen bir yerden başlıyorsa, neler görüp nelerle savaşıyorsa, yaşamak insanlık unutulmuşsa, ümitler, umutlar tükeniyorsa, boşuna yaşam olmaz dünyada, ya kötüsün ya iyi bu savaşta, savaş bir insanlık uğrunda, insanca yaşamak uğruna.